Ultrason ses dalgaları yüksek.
Ultrason uzun zamandan beri özellikle gebe annelerde sıklıkla başvurulan bir görüntüleme yöntemi. Yüksek ses frekansının işlenip ekrana yansıtılmasıyla elde edilen görüntülerle bebeğin sağlık durumunun yanı sıra birçok bilgiye de ultrason sayesinde erişmek mümkün kalabiliyor. Radyoloji uzmanı Doktor İlker Eroğlu, 4 boyutlu ultrason ya da ayrıntılı ultrason ile bebeğin sakatlıklarının anlaşılıp tedavi mümkün olanların da doğumdan önce tedavi edilebileceğini söyledi.
Ultrason ses dalgaları, yüksek frekanslı ses dalgalarının bilgisayar işlemcide işlenip bir kablo aracılığı ile ekrana yansıtılması aslında bir görüntü sisteminden ziyade matematiksel rakamların, sayıların görüntüye dökülmesinden oluşan bir görüntüleme yöntemidir. Son yıllarda gebelikte ayrıntılı ultrason şarttıra yakın diyebilirim. Niye? Bundan yaklaşık 30, 40, 50 yıl önce, işte ben 50 yaşındayım, 50 yıl önce belki ultrason bile yok iken doğumlarda bebek nasıl doğacak, sağlıklı mı doğacak, sağlıksız mı doğacak, belki cinsiyet bile bilinmiyordu. 4 boyutlu ultrason ya da ayrıntılı ultrason dediğimiz ultrason çıktıktan sonra bebeğin sakatlıkları doğumdan önce anlaşılıp tedavisi mümkün olanlar da doğumdan önce tedavi edilebilir oldu. Böylelikle bebeklerin daha sağlıklı olarak dünyaya gelmesi 4 boyutlu ultrason, ayrıntılı ultrason ile birlikte sağlanmış oldu. O nedenle şarta yakın diyelim, şart demeyelim ama mutlak gerekmese de bence gerekir diye düşünüyorum. 4 boyutlu ultrason halk arasında renkli ultrason diye bilinir. Anne onu anladığı için onu daha çok sever. Bize geldiğinde hatta şöyle tepkiler alabiliyoruz. Çünkü biz siyah beyaz olarak inceliyoruz. Tüm hekimler öyle bakar. Aslında iki boyutlu olarak yapılır. İşte ekranda gördüğünüz siyah beyaz şeklinde yapılır. Dört boyutlu ultrason iç organlar hakkında fazla bilgi vermez. Bizim esas işimiz detaylı ultrasonda. Bir diğer adı ikinci düzey ultrasondur. Bebeğin iç organlarına yönelik incelemedir. O nedenle siyah beyaz olarak iki boyutlu olarak yapılan inceleme daha önemlidir bizim için. Ha, dört boyutlu ultrasonda da faydalandığımız yerler vardı. Mesela bebeğin kolu bacağı sakat, yok. Anneye gösterebiliriz. Yarık dudak gibi hastalıkları anneye gösterebiliriz. Çeşitli anatomik deformasyonları dört boyutlu anneye gösterebiliriz. Ama halen tüm dünyada ayrıntılı ultrason iki boyutlu olarak siyah beyaz olarak yapılır. Ultrason dünyada yaklaşık 70-80 yıldır kullanılan bir görüntüleme yöntemi. Ses dalgaları yüksek frekansta, bizim kulağımızın duyamayacağı frekansta dalgalar ile çalışır. Bu zaman zarfında 70-80 yıldır hiçbir zararın olmadığı gösterilmiştir. Hastalarımız rahatlıkla ultrason yaptırabilir. Detaylı ultrason, ikinci düzey ultrason, dört boyutlu ultrason, bunların hepsi aynı işlem. Normalde dünyada 18 ile 22. haftalar arasında yapılır. Ancak benim klinik tecrübem gereği ben 22 haftayı çok seviyorum ki birçok hekim arkadaşım da 21-22. haftada bakmayı tercih eder.